Öncelikle B on iki vitaminine e, sinir ve kan hücrelerimizin sağlığının korunmasına yardımcı olan e, bir besin ögesi olarak kısaca tanımlayabiliriz. Yaşlı bireylerde, vegan beslenenlerde, pankreas hastalığı, Crohn hastalığı gibi kronik rahatsızlığı bulunan bireylerde daha fazla eksikliğine rastlanılmaktadır. Bunun dışında e, çok fazla e, protein tüketmeyen veya çok az miktarda protein tüketen veya yetersiz miktarda protein tüketimi yapan bireylerde de yine eksikliğine rastlanılmaktadır. Yorgunluk, aşırı halsizlik, baş ağrısı, ağızda, e, ağız içerisinde daha doğrusu çıkan e, yaraların oluşması gibi durumlarda B on iki vitaminin eksikliği olarak e, kısaca tanımlayabiliriz belirtileri açısından. E, bunun dışında B on iki eksikliği bireylerde e, depresif e, ruh hali veya ani bir şekilde ruh halinde değişmelerde de e, sebep olmaktadır. Bunun dışında e, özellikle beslenmelerine bakacak olursak nasıl beslenmemiz gerektiğine, B on iki vitamini vücutta sentezlenemeyen bir vitamindir. Bu nedenle e, B on iki vitaminini mutlaka besinler yolunu, yoluyla daha doğrusu dışarıdan hazır olarak almamız gerekmektedir. E, organ etlerinden e, dalak, böbrek tarzındaki et türleri özellikle B on iki vitamini açısından e, zengin organ etleridir. Bu et türlerine porsiyonlarına dikkat ederek gönül rahatlığıyla e, tüketim yapabilirsiniz. Bunun dışında özellikle aşırı miktarda C vitamini tüketimi de e, vücudumuzdan B on iki emilimini azaltacağı için ve vücutta özellikle B on ikinin kullanılabilirliğini azaltacağı için e, mutlaka gün içerisinde C vitamini tüketirken aşırı miktara kaçmadan yine e, porsiyon miktarına dikkat ederek mutlaka tüketmenizi öneriyorum. Çiğ sütlerde e, evde kaynatma süresine bağlı olarak, daha doğrusu evde uzun süre kaynatılmasına bağlı olarak e, yüzde otuz oranında bir B on iki vitamininde e, kayıp görülmektedir. Ancak e, pastörize ve U H T yöntemiyle üretilen sütlerde ise bu kayıp oranı özellikle çok daha az miktardadır. Bu nedenle e, çiğ sütün yerine pastörize veya U H T yöntemle üretilmiş e, sütleri mutlaka tercih etmenizi öneriyorum. Demir eksikliğiniz e, sınır düzeyde ise bir diyetisyene danışarak e, tıbbi beslenme tedavisi uygulayarak e, demir eksikliği rahatsızlığından çok e, rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz. Ancak e, aşırı miktarda demir eksikliğiniz bulunuyorsa diyet tedavisiyle birlikte e, ilaç tedavisi ve iğne desteğiyle birlikte de e, uygun miktarda beslenerek bu vitamin eksikliğinden gönül rahatlığıyla kurtulabilirsiniz.